Gives the liner a capacity of 3,660 passengers and 1,346 crew members. Amazingly, 81% of the passenger cabins have their own private balcony. It's based in Port Everglades in Fort Lauderdale, and in its first season, there were such a demand for people who wanted to see it for themselves that the company only scheduled three-day cruises to begin with. The plan is for it to sail in the Caribbean during the winter months and in Europe during the summer. But after the issues the cruise industry faced in 2020. Şimdi bana demeyin ki rüzgarla egzoz gazı şekil değiştirmiş. Bakın U şeklinde olan bir gaz var. Yunanistan üzerinden gelmiş bizim buraya kadar gelmiş buradan geri dönmüş gitmiş. Şimdi burada iki şey aklıma geldi benim. Çok yüksekte olduğu kesin bakın. Bu geri dönen uç buradan geliyor. Bu nereden geliyor? Dönüyor gidiyor. Yukarıdan geliyor. Bakın. Kaz üstünden geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Akçay'ın üstüne kadar geliyor. Akçay'ın üstünden dönüyor. Tekrar gelmeye başlıyor. Bizim buraya kadar geliyor. Burada tekrar bir dönüş yapıyor. Ve tekrar aşağıya doğru gidiyor. Tekrar aşağı doğru dönüyor. Tekrar yükseliyor. Geldiği izin üstüne giriyor. Dikkat edin bakın. Geldiği iz son derece Kalın. Niye? Çünkü aynı rotada geri dönüyor. Aynı rotada geri dönüyor. Hiçbir uçak geldiği rotanın üstünden geri dönmez. Bu kadar büyük bir gaz çıkışı küçük uçaklarda olmaz. Bunlar büyük jet uçaklarının egzoz gazlarına benziyor. Ancak benim anlayışıma göre arkada da benzer e, gaz izi var. Bunlar spreyleme uçaklarının hareketini çağrıştırıyor bende. Bakın rüzgarla üstümüze doğru geliyor şu anda. Size zoom yaparak biraz daha yakın göstereyim. Gördüğünüz gibi çok kalın. Çok kalın. Gerileri üstümüze yüksek irtifadan bir şeyleri sıkıp bırakıyor. Benim anlayışım bu yönde. Sizler ne derseniz bilemeyeceğim. Hoş değil.